Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Mesut Yusuf'la birlikte çok eğlenceli bir video hazırlayacağız.
Dur anne söyleme. Arkadaşlarım bilsin. Değil.
Arkadaşlarım hadi bir düşünün bakalım. Biz bugün ne yapacağız? Gözümüz kapalı. Sadece dokunarak ve koklayarak challenge yapacağız. Ve challenge'ın sonunda çok güzel sürpriz bir paketimiz var. Hadi o zaman başlayalım mı challenge'a? Şimdi baba senin malzemelerini getirsin.
Evet.
Bakalım Mesut Yusuf bu malzemeleri tanıyabilecek mi?
<laughs> Güzel bir şey.
Aa, bakalım Mesut Yusuf bunu bulabilecek mi? Hmm, bakalım. Al bakalım.
Bu ne ya?
Aa, bu ne acaba?
Ee,
Yumuşak bir şey mi, sert bir şey mi?
yumuşak.
Acaba ne? Koklayabilirsin ama tatmak yok. Ah, üzüm, kuru üzüm, evet.
Üzüm.
Uhu, Mesut Yusuf bildi bunu. Üzümü nasıl bildin Mesut Yusuf?
Evet, kokladım çünkü <laughs> numara yaptım.
Koklayınca anladın mı? Arkadaşlar koklayarak Mesut Yusuf çok iyi bulabiliyor. Bakalım bunu bilecek mi?
Arkadaşlar e, koklayıp da numara yaptım.
Nasıl yani? Sen bilemedin mi koklayarak?
Koklayarak bildim ve numara yaptım.
Numara yapmadın, gerçek olmuştur o zaman. Hadi bakalım şuna bak.
Hmm.
Dikkatli bak. Çok düşün ondan ondan.
Mısır.
Efendim?
Mısır.
Ama sen hemen biliyorsun ya. Arkadaşlar Mesut Yusuf'a bir alkış alalım lütfen. Uhu!
İkinci bildim ben.
İki tanesini de bildi arkadaşlar. Evet, Mısır'da bildin maalesef. Ama bak bence bence Mesut Yusuf bunu bilemeyecek arkadaşlar.
Bilirim.
Biler misin? Hadi bakalım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bunu bilecek mi acaba?
Renkli makarna.
Neyi?
Renkli makarna.
Oo arkadaşlar bunu da bildi ya. Bu Mesut Yusuf'un en sevdiği makarna değil mi Mesut Yusuf?
Hı hı.
Mesut Yusuf bunu da bildi arkadaşlar. Yoksa bu challenge'ın kazananı Mesut Yusuf mu olacak? Hmm. Bunu dokunarak e, bulacağı için birazcık tuhaf olabilir. Ama inşallah bilemeyecek. <laughs> Al bakalım. <laughs> O ne ya, kuş mu? <laughs> Şaka yapıyorum anneciğim, yiyecek.
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne anneciğim?
Ha, etici.
<laughs> Ya hayır, onu bilmemen lazım. Eticin değil bu. <laughs> Gerçekten eticin değil. Eticinin üzerinde gülcükler oluyor. Gülcük suratlar oluyor. Emojiler. Ama bu değil.
Ha, bu ne ya?
<laughs> Bu değil. Bu ne acaba? <laughs>
<laughs> Bu şey bir şey.
Ne? Efendim? Haydi arkadaşlar bilemiyor. Evet. Hadi.
Bu ne ya?
E, eticin dedin, aslında birazcık yaklaştın. Bulamadıysan e, bulamadım de. Diğerine geçelim.
Bulamadım.
Bulamadı arkadaşlar. Biz Yusuf bunu bulamadı. Bunu sen, gözlerin açılınca söyleyeceğiz, tamam mı? Ben bunu bulamayacağını tahmin etmiştim zaten. Öyle bir tane bilemedi. Ne oldu? Hmm, bakalım. Ay Mesut Yusuf bunu hiç sevmiyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Hadi bakalım.
Hmm.
Başlayalım.
Cips.
Bilmiyorum, bir kokla bakalım önce. Hemen söyleme, biraz düşün.
Cips cips.
Cips mi? <laughs> Evet arkadaşlar, Mesut Yusuf buna bayılır. Ben biraz önce şaka yaptım.
Ben bakayım ben de.
E, hadi bak bakalım bir tane. Aslında yemek yoktu ama Mesut Yusuf dayanamadı arkadaşlar.
Birinci, birinci.
Ay arkadaşlar, acaba bunu bilebilecek mi ya? Bunu da birazcık farklı düşünebilir. Ama bence çok komik şeyler çıkacak ortaya. Çek elini bakalım. Hı, şöyle bıraktım. Dikkatli ol. <gasps> Bu da ne?
Şöyle.
<laughs> Ne? Jöle değil, hayır.
Fruit.
Efendim?
Fruit.
<laughs> Hayır, yoğurt da değil. Bu ne ya? Düşün bakalım, birazcık düşün. Hemen cevap verme bence.
Ayran.
Ayran mı? Ayran çok sulu olur anneciğim. Bu sulu bir şey mi? Ne acaba bu? <laughs> Koklaya da bilirsin. Arkadaşlar bilemeyecek bir tane daha. E, bilemedin mi?
Bilmiyorum.
Birazcık düşün anneciğim. Düşün düşün. Tadına bakmak yok. <laughs> Tadına bakmak yok. Arkadaşlar Mesut Yusuf tadına baktı mı sizce? Bence baktı gibi.
<laughs>
<laughs> Kafanı kaldır da bir dudağına bakalım. <laughs> Hadi bakalım birazcık daha düşün. Sıvı bir şey ama evet.
Ben bilmiyorum bunu.
Bilemedin mi? Ding ding. Arkadaşlar Mesut Yusuf bunu da bilemedi. Tam iki tanesini bilemedi. Gözlerini açabilirsin anneciğim. Bak neyi bilemedim biliyor musun? En sevdiklerinden. Ding ding. Puding. <laughs> Arkadaşlar Mesut Yusuf nasıl pudingi bilemez ya? Buna bayılır aslında. Sevmez misin?
Severim.
Ya bir de diğeri neydi biliyor musun Mesut Yusuf? Diğeri de eti puftu. Onu da alabilir miyiz eti pufu da? Eti pufu da bilemedin. Eticin dedin. Arkadaşlar Mesut Yusuf bu ikisini de bilemedi. En sevdiklerindi. Ben bunları kesin bilirsin sanmıştım. Bunlar da birazcık şey dokunsal ya bunlar. Biraz, bu sıvı, bu da biraz yumuşak olduğu için herhalde farklı düşündün.
Hı.
Öyle mi?
Hı hı.
Arkadaşlar Mesut Yusuf iki tanesini bildi, dört tanesini bilemedi. Bakalım ben ne yapacağım? Hadi sıra sıra bana gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Evet. Evet.
Mesut Yusuf, sen şimdi ben, benim yiyeceklerimi getireceksin.
Evet. Bugün, arkadaşlar bugün de ben taktım.
Bugün mikrofonu, evet bu sefer mikrofonu Mesut Yusuf taktı. Çünkü Mesut Yusuf beni yönlendirecek değil mi anneciğim?
Evet.
Haydi bakalım benim yiyeceklerim gelsin. Ben dokunarak ve koklayarak bulmaya çalışayım. Haydi bakalım. Ben çok heyecanlıyım.
<laughs> Bir şey geliyor.
Buldun mu? Geldi mi?
Evet.
Ay sizden çok korkuyorum. Acaba bana ne getirdiniz şu an? Aa, bu yumuşak bir şey. He, hmm, bu Mesut Yusuf'un en sevdiği şey. Jelibon değil mi?
Evet.
Evet, jelibon kazandım.
Ya bildi ya.
Evet arkadaşlar, ben bildim, sıra ikinci yiyecekti. Bakalım yapabilecek miyim, bulabilecek miyim bunu? Aa, bu ne acaba? He, buldum.
Bunu ben kesin bilirim çünkü anneler bunu çok kullanıyor. Bu toz şeker değil mi?
Hayır, bilemedin.
Aa, ne acaba bu ya? Toz şeker bu işte.
Hayır.
Gerçekten toz şeker ama.
Hayır.
Anneciğim toz şeker bu. Bilemedim arkadaşlar. Bu toz şeker değilmiş. Ne acaba ya? Bilemediklerim şurada kalsın da göreyim en son, tamam mı?
Toz şeker beyaz olur.
Bu ne renk? Bu neyse rengini söyleme bence de.
Söylemem.
Ama toz şekere çok benziyor. Çıtır çıtır böyle küçük küçük. Bilemedim bunu. Bu kenarda kalsın bakalım. Bir tanesini bilemedim. Ay, çok heyecanlıyım. Acaba sana geldiği gibi bana da böyle yapış yapış bir şey mi geliyor? Ay <laughs> niye çok mu komik bir şey? Ay, bu ne ya?
<laughs>
Arkadaşlar, ha, bu jöle.
Hayır, bilemedin.
Evet bak. Bu şey hani dinozorları kurtardığımız jöle var ya.
Bilem, bilemedin.
Dur birazcık. Kokmuyor bu. Vişneli falan olsaydı kokardı.
<laughs> Hayır.
Bu jöle ya. Değil mi? Aa, ben bunu da bilemedim ya. <laughs> Niye gülüyorsun? Arkadaşlar bilemedim. Bu jöle değil mi? Jöle işte.
Hayır.
Allah Allah. Şöyle kenarda kalsın. Bunu da bakacağım en son. Arkadaşlar iki tane bilemedim. Mesut Yusuf da iki tane bilememişti. Benim e, ne yapacağız ya? Beraber mi kalacağız acaba Mesut Yusuf? Sence?
Ben kazanacağım.
Ya arkadaşlar hediyeyi ben istiyordum ama ya. Dur bakalım hadi yeni yiyeceğimiz gelsin.
Evet.
Kesinlikle benim kazanmam lazımdı ya. İkimiz de şimdi ikişer tane bilemedik Mesut Yusuf, tamam mı? Ama sen dört tane bildin.
Hı.
Bakalım ben kaç tane bileceğim.
Bakalım bu ne?
Bakalım bilebilecek miyim?
Tabii.
Ha, tabii ki de bileceğim bunu. Bu makarna değil mi? Mesut Yusuf değil mi?
Evet.
Aha, ben bildim. Bu da makarna. Şimdi ben üç tane daha bilirsem, üç tane daha bilirsem birinci olacağım. Makarnayı bildim. Hadi bakalım. Bu ne acaba Mesut Yusuf ya? Acaba bu ne?
Na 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 na. Ne yapıyor arkadaş?
Bu kuru fasulye falan değil değil mi?
Hı hı.
Yuvarlak mı? Böyle elips gibi mi? Acaba bu ne ya?
Söylemem.
Bunu bilmem lazım.
Koklamak yok.
Koklamak var, yemek yok. Ya, bayılacağım şimdi. <laughs> Bu kokmuyor ki. Bu kokmuyor ama şey yumuşak bir şey. Bu mısır gevreği mi yoksa şey mi? Nesquik mi?
Anne, bu süt.
Nesquik değil mi bu? O zaman mısır gevreği.
Evet.
Buldun mu?
Evet anne, bulabildim.
Tamam, bu da mısır gevreğiymiş. Bunu da buldum. Bakalım diğeri neymiş? Haydi bakalım.
Bu sonmuş.
Bu son mu? Aa, bunu kesin bilmem lazım. Allah'ım ne olur bileyim. Hmm, bu ne? Yani bunu daha önce de vermiştin sanki. Hmm, düşüneyim düşüneyim. Bu e, irmik. İrmik mi bu?
Hayır.
Hayır. Un mu peki? Bu ne?
Söylemem.
Ne tabii canım, ne diye sorulmaz zaten ya. Ben de şaşkın mıyım neyim? Bunlar niye kokmuyorlar?
Ne acaba ya? Bizim tatlı yaptığımız irmik toz olan şeyden.
Hayır.
Bilemedim mi? Aa, hayır, bunu da bilememişim arkadaşlar. Gözümü açabilir miyim artık?
Hı hı.
Arkadaşlar, aa, ben ikisini karıştırmışım ama. İrmikle toz şekeri karıştırdım mı ben? Bu irmikti. Ben buna ne dedim? Buna toz şeker mi dedim?
Evet.
Ya ama buna da irmik dedim. Ne kadar garibim ya. Kim kazandı?
Doğrusu.
Buna ne? Ben buna jöle dedim arkadaşlar. Bir bakar mısınız? Bu jöle mi?
<laughs> O yumurta yumurta.
<laughs> Yumurta ya. <laughs> Ben nasıl yumurtayı...
Yumurtayı nasıl bilemezsin? İçinde
Ama kokmuyor. Normalde yumurta böyle çiğ bir kokusu olur. Bunun hiç kokusu yok. Neden acaba?
de sen içinden sarı bir şey, turuncu bir şey adam bulamazdın.
Rengini göremiyorum ki anneciğim. Ama bu ne oldu yani?
Ben olsaydım yumurta derim.
Der miydin? Ben de diyemezdim gözün kapalıyken.
Derdim böyle. Aa, bu yumurta derdim.
<laughs> Arkadaşlar üç tane bilemedim ya. Mesut Yusuf sen iki tane bilemedin. Yani dört tane bildin, iki tane bilemedin Mesut Yusuf. Ben kaç tane bildim biliyor musun? üç tane bilebildim. Arkadaşlar bu challenge'ımızın da kazananı Mesut Yusuf oldu. Yine çok üzgünüm. Sen, sen sevinçli misin? Oo, hadi bakalım. Şimdi Mesut Yusuf kazandığına göre sürpriz hediye getirebiliriz. Bakalım Mesut Yusuf'un hediyesi neymiş? Hadi gelsin hediye.
Büyük bir şey.
Acaba ne? Heyecanlı mısın?
Evet.
Ya bu hediye benim olmalıydı. Ben çok seviyorum çünkü bu hediye, hediye açmaları.
İstersen seninle de paylaşabilirim.
Birlikte paylaşalım mı? İçinden eğer böyle e, güzel şey iki kişinin oyun, yapacağı ya da oynayacağı ya da yiyeceği bir şeyse birlikte yapalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım paketimizi açalım. Ee, bakalım. Oho! Wow! İş makinesinin olduğu bir Lego kutusu. Aa, bakar mısın Mesut Yusuf?
Evet.
Silindir oluyor, traktör oluyor. Bir de bu ne acaba ya?
Oluyor.
Bu hangi iş makinesi acaba? İsmini ben de bilmiyorum. Üç çeşit iş makinesi olabiliyor arkadaşlar.
Evet. Bir, iki, üç.
Üç.
Ama figür olduğu için dört.
Figür de mi var acaba? Ay bir de turuncu ya.
Beş, altı.
Çalışan işçi olarak bir figürümüz var. Biz bunu yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Turuncu çok.
Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Kalın.